Scooby-Doo, sen hep en mutlu anlarımın anahtarı oldun.
Sen de benim Shaggy. Tanıştığımız günü hatırlıyorum.
Bu karabiber mi?
Kovum.
Sana bir şey aldım.
Bayıldım. Onu hiç çıkarmayacağım.
Aa.
Şaka mı şeker mi?
Olamaz.
Evet çocuklar, gizem avcıları şimdi ne yapacak?
Ha?
Dur dur dur. Shaggy ve Scooby kaçırıldı mı?
Şahmobil'e hoş geldiniz.
Ay, bunu neden yaptın?
Rüya olmadığından emin olmak için.
Kendini çimdiklemen gerekirdi.
Au!
Au! Au!
Bitti mi?
Au!
Evet.
Bence kemerlerinizi bağlayın. Scooby-Dooby-Doo.
İşte gidiyoruz.
İsterseniz kenara çekip bizi burada indirebilirsiniz.
Biz eve yürürüz.
Bu adam annesinin hesabıyla Netflix'i kaçak izliyormuş.
Biz Netflix'e para ödemek zorundayken bu yaptığı hiç adil değil.
Netflix'e para mı ödeniyor?